Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avatar World oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme gelmiş, gördünüz mü? Bakın arkadaşlar, şuna bakın. Ay çok güzel, süper süper süper. 4 kere 5 20 eder arkadaşlar. Play Store'ya giriyoruz. Pardon, Google Play. Ve Avatar World'u güncelle diyoruz arkadaşlar. Ve güncelliyoruz. Yeni bir güncelleme oyunu güncelleme gelmiş. Bakalım bu güncellemenin sonunda bize neler bekliyor. Bakalım. O zaman oyunumuzun güncellenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz güncellendi. Oynaya basıyoruz. Of, çok sıcak ya. Bakın ne yazıyor. Şu kutulardan yeni bir şey çıkacak herhalde. Bir pet diyelim. Hepsine bakalım. Herhalde arkadaşlar şu kıyafetlerden bahsedilmiş. Ya da bu. Sweet Baby Shirt. Arkadaşlar ve bu sinemadan bir şey gözüküyordu. Buraya bakalım. Ama ne olmuş sinema yerine anlamadım. Bir bakalım şöyle. Gezelim bakalım. Aa, bir dakika. Bir saniye, ben bu şu... Çünkü daha gelmedi arkadaşlar. Bakın. Çağırdık, tamam mı? İçine giriyoruz. İçine girdik arkadaşlar. Hadi gelin böyle, burada bir sürü insan olsun. Bir sürü bir sürü. Otur bakalım sen buraya. Sen buraya otur. Sen de şuraya, sen şuraya. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle çok güzel oldu yalnız ama. Bakalım. O zaman oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Durun bakalım. Öncelikle bu kısımdan başlayalım. Burada ne varmış ve bu paketimizin içinde. Bunun içinde şöyle bir harita gibi bir şey var. Navigasyon bilirsiniz.
Sonra şöyle bir şey var. Boyun yastığı. Bir tane daha var. Bunu da buna takalım. Ay bir dakika, bunların bir anlamı olabilir mi? Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Bakın bir tane daha çıktı. Demek ki bunlarla alakalı bir şey var arkadaşlar. Bir saniye. Bu boyun yastıklarını çıkartalım. Çünkü 3 tane çıkması bence normal bir şey değil. Bir de bakalım, sen otur bakayım şuraya. Bakın bir de burada bir şey girmemiz lazım. Şöyle tavana falan bakıyorum ama bir şey yok. Bakın buranın anahtarı lazım arkadaşlar. Buranın anahtarı yok. Bakın bu da engelli araçlar arkadaşlar. Bir de bakın mesela bunu indirdiğimizde ne oluyor? Böyle bir tane adam geliyor ve anahtar çıkıyor. Kutunun içinden buranın anahtarı mı? Evet, buranın anahtarı arkadaşlar. Bakın bu çıkıyor. Nereye vidalayabiliriz ki anlamadım ben. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu ikisinden istediğimiz aleti yapabiliyoruz. Birkaç tane yapalım ve çocuklara verelim. Bir tane erkek için, bir tane kız için. Bir tane de tren yapalım. Çok güzel oldu. Tamam, o zaman bunlar gördük. Bunu da burada kalsın. Sen de otur bakalım buraya. Bakın yalnız çok güzel değil mi? Aa bak, böyle ışıkları da açıp kapatabiliyoruz. O zaman bunları çocuklara götürelim. Şuradaki çocuklara al bakalım, sen kızsın. Sen de erkeksin. Sen de al bakalım. Evet ama bu arkadaşlar tek bir şey çözemedik. O da bu boynumuzdaki yastığı çıkartalım. Arkadaşlar bir de bu kutunun şifresini ben bulamadım. Onun için çözmeye çalışalım. Böyle şekil falan deneyelim.
Bir de arkadaşlar bu çantanın üstündeki şey beni birazcık nasıl desem şüphelendirdi. Bir burayı bir yıldız yapalım. Burayı daire kalsın. Burayı da üçgen yapalım. Olmuyor. Burası şöyle. <gasps> Oldu arkadaşlar. Şuna bakın. Şifremiz neymiş biliyor musunuz? Bakın istediğimiz zaman da şifreyi değiştirerek kapatıyoruz. Ve açabiliyoruz, açamıyoruz geri. Bakın şimdi. Şurada göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şifremiz üçgen, daire ve yıldız. Bu ne? Bir dakika, bir de şuna bakalım. Sen al bakalım bunu. Bir dakika. Bir tut şunu. Bir de şunu tut bakalım. He, bu oyuncakmış. Evet, gizemlerimiz de bitti. Nereye gitmek isteyelim acaba? Bir yere gidelim ama nereye gidelim? Ay ben birazdan ineceğim ya. Ben de. Ben bir metroya kadar gideyim, diğer metroya kadar. Evet, ben de ineriz birazdan zaten, gel. Evet. Aha, geldik. Hadi gel. Hadi gel yürü. <clears throat> Hadi gel. Buradan yürüyelim. Ay şuraya bak. Sulu bir şekilde bırakmışlar. Evet. Kartı şuradan mı geçireceğiz? Bilmiyorum ki. Bir bak. Bir söyle aslında. Ben bilmiyorum. Tamam o zaman bırak. Gel hadi gel. Hadi gel. Gidelim şuradan oturalım, bekleyelim. Aa bak burada 1 lira varmış. Gel buraya atak. Aha şu kurbağaya bak. Çok tatlı ha, yumuşacık, sen de elle. <laughs> Cidden de. Attım oraya. Ben bir kahve içeceğim. Ben de.
Ay kahve çok güzel. Aa, bu kart oradaki kart değil mi? Ne kartı? Gel bak şimdi sana göstereceğim. Bak bu. Buranın değil mi? Aa evet. Aç bakalım. Aa, bu erkekler için değil ki kızlar için ya. Şuraya bak. Hı? Birisi kızlar için mi dedi? Siz de kimsiniz? Ben kulaklığı almak için gelmiştim de. Tamam alın alın, önemli değil. Biz zaten kullanmayacağız. Bu ne be böyle? Bilmiyorum ki ben. Sen tanıyor musun? Ben de tanımıyorum. Uf, alt üstü bir metroya bineceğiz ya. Otur şurada otur. <laughs> Benden nasıl da korktular ama. Alayım da şunu gideyim eve. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de burada sona ermiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.